Bira markaları birayı şişeledikten sonra şişenin üzerine ya da etiketin üzerine bir tavsiye edilen tüketim tarihi yazarlar. Bu tarihi gören kişiler biranın da tıpkı diğer yiyecek ve içecekler gibi bozulabileceğini ve tavsiye edilen tüketim tarihi geçtikten sonra içilmemesi gerektiğini düşünür. Peki bu bilgi ne kadar doğrudur? Belki görmüşsünüzdür. Bira şişelerinin üzerinde tavsiye edilen tüketim tarihi adı altında bir tarih yazılır. Bu tarih biranın ideal koşullarda saklanması halinde tüketilebileceği kaliteli içim zamanıdır. Bu tarih geçtikten sonra biranın içim kalitesi giderek düşmeye başlar. Aynı zamanda biranın son kullanım tarihini bulamazsanız bile bazı tavsiyelerle biranın bozulup bozulmadığını anlayabilirsiniz. Biranın tavsiye edilen tüketim tarihi geçtikten sonra tadında bozulmalar meydana gelir. Biradan alınan lezzet giderek azalır ve kötüleşmeye başlar. Bira daha asitik ve sirkemsi bir hal almaya başlar. Aynı zamanda gerek kokusundan gerek tadından biranın bozulduğunu anlamanız mümkün. Yine de biranın tavsiye edilen tüketim tarihi geçse bile içmeniz halinde size herhangi bir şekilde zararı dokunmaz. Bira her ne kadar bekletirseniz bekletin bozulmaz. Yalnızca tat kaybeder. Bozulmuş ya da tavsiye edilen tüketim tarihi geçtiğini düşündüğünüz bir bira içtiğinizde zehirlenme ihtimaliniz yok denecek kadar azdır. Peki bira nasıl saklanmalıdır? Bira bozulur mu? Bira bozulmasa da tadından ve kokusundan kaybedebilir ve içilmeyecek hale gelebilir. Bu nedenle birayı nasıl saklamanız gerektiğini bilmeniz önemlidir. Biranızı soğuk ve karanlık bir ortamda muhafaza etmeniz gerekir. Biraların genellikle muhafaza etme ısısı on iki derecedir. on iki dereceden yüksek bir ortamda saklamanız tavsiye edilmez. Aynı zamanda karanlık bir ortamda kalması biranın çok daha uzun süre dayanmasını sağlar. Sakın bira bozulur mu demeyin. Birayı güneşten uzak tutun. Birayı arabanın arkasında kasayla güneşin ortasına bırakırsanız kısa bir süre içinde birayı içilmeyecek kadar kötü bir hale getirirsiniz. Aynı zamanda bira uygun koşullarda saklanmadığı için içerisindeki bira miktarı giderek azalacaktır. Biralar dikey pozisyonda saklanmalı. Birayla kapak arasında hava boşluğu biranın asitinin dışarı çıkmasını önleyen bir koruma adeta. Peki biranın tavsiye edilen tüketim tarihi nedir? Bira üreticileri biraları şişeledikten sonra dört beş ay içerisinde tüketilmesi gerektiğini önerir. Aynı zamanda tavsiye edilen tüketim tarihinde bunu ele alarak tarih belirtilir. Aynı zamanda biranın alkol oranına bağlı olarak dayanıklılığı da değişir. Yani yüzde dört alkol oranlı bir bira dört ay sağlam kalırken yüzde sekiz alkol oranlı bir bira altı yedi ay kadar sağlam kalabiliyor. Biralar bozulmaya başladıktan sonra şişenin içindeki miktar da azalmaya başlar. Eğer bir marketten bira satın alırken kapağı açılmamış olsa bile içindeki bira miktarının azaldığını fark ederseniz bu birayı almaktan kaçının. Bira bozulmaya başladıktan sonra içerisindeki sıvı buharlaşmaya başlar. Bunun bir neticesi olarak da biranın içerisindeki sıvı azalmaya başlar. Bu her bozulmuş biranın miktar olarak azalacağı anlamına gelmez tabi. Bu tür azalmalar genellikle uygun koşullarda saklanmayan biralarda meydana gelir. Örneğin eğer birayı güneş altında uzun bir süre bekletirseniz bu tür azalmalar kaçınılmaz olur. Pekala, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi ve aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.